Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Biliyorsunuz bu benim küçük kızım, yardımcım ve biz bugün yine kiler dolabını temizleyecek arkadaşlar. Benim balkonda bir kiler dolabım var. Tabi biraz mutfağım küçük olduğu için balkona koyuyorum arkadaşlar. Ve burada da ben biraz düzenledim tabii ki. <laughs> Yani çok hep yarım kalmış arkadaşlar. Kavanozlara koydum bu şekilde. Ve bunların ağzını kapatacağım. Ve kiler dolabımda nelerim kalmış onlara bir bakalım. Çünkü kış bitti, yaz geldi arkadaşlar. 3 aydır da sayha evdeyiz. Ne yedik, ne yaptık bir onlara bakalım.
Evet, çok sıkıcı.
Bir de arkadaşlar ben yani alışveriş yaptığımda genellikle çok alıyorum. Bilmiyorum neden. Yani bu aileden gelen bir şey herhalde. Çünkü annem de öyleydi. Az hiçbir şey almaz. Ve arkadaşlar bu gördüğünüz gibi Hindistan cevizi. Bu da mısır unum.
Bu da çay.
O da paket çaylarımı ben bu şekilde kavanoza koyuyorum.
Sallama çay.
Çünkü kutusunda olunca yırtılıyor arkadaşlar. Böyle daha temiz muhafaza oluyor. Bu da karabiber arkadaşlar. Bu da cevizim. Arkadaşlar biz
Bayat ekmeklerimizi atmıyoruz. Fırında
evet
şey yapıyoruz, pişiriyoruz. Ondan sonra onları kırıyoruz. Böyle köftelerin yanına falan yaparken böreklerin.
içine katıyoruz.
Evet, çok güzel oluyor.
Arkadaşlar kızım söylediği gibi bayat ekmekleri asla atmayın. Ekmek yani bayat ekmekleri ben bu şekilde galeta unu gibi yapıyorum arkadaşlar.
Şehriyemiz.
Kızartıyorum fırında. Köftelerimin içinde kullanıyorum ve bayat ekmekleri bir de şu şekil yapabilirsiniz arkadaşlar.
Karabiberimiz.
Küp küp makasla doğrayıp kızartıp çorbaların yanında çok güzel gidiyor. Yani ekmek bence ya sokaklarda ekmeği görünce gerçekten çok üzülüyorum. İnsanlar yiyeceği kadar ekmek alsın. Alsın çünkü çöplerde ekmekler çok fazla arkadaşlar. Aç insanlarımız da çok. Onları da düşünelim. Bulamayan insanlar da çok arkadaşlar.
Evet.
Bu şekilde bir kiler düzeni yapacağız bugün kızımla beraber.
Evet. Ben çok eğleneceğim.
Şimdi balkona gidelim. Kilerimize bakalım nelerimiz var, neyimiz yok.
Evet.
Bir temizlik yapalım. Kavanozlarımızın ağzını kapattık kızım. Evet, benim yardımcım bu.
Evet, kapattım.
Evet.
Yardımcı kızım benim. Çok şeyde kızım bana yardımcı oluyor. O yönlü biz anne kız hobileri olarak açtık zaten kanalımızı. Kızım yardımcı olduğunu.
Anne bence çocukları kimse küçük görmesin.
Bence de kızım. Küçücük.
Çocukların belki el becerileri daha az olabilir ama beyinleri daha çok olur.
Evet. Katılıyorum sana anneciğim.
Evet. Mesela kendimden biliyorum.
Yani
El becerim de var. Ondan sonra beynim de var.
<laughs> zekam var.
Zekam.
Katılıyorum sana, evet.
Evet.
Zekalı kızım benim. Merhaba arkadaşlar. Kilerime geldik. Kiler dolabımı bugün temizleyeceğim biraz. Arkadaşlar balkonda olduğu için tabii biraz fazla toz oluyor. O yüzden sileceğim. Gördüğünüz gibi içerisini düzenleyeceğim. Burada arkadaşlar ay çekirdeği var. Gördüğünüz. Burada fındığım var. Burada da arkadaşlar ben makarnalarımı, kuru fasulyelerimi aldıklarımı buraya yerleştiriyorum. Çünkü mutfağım küçük olduğu için çekmecem de dar. O yüzden bu şekilde. Bu kovalarda da unlar var arkadaşlar. Zaten arkadaşlar ben haftada içini temizliyorum, siliyorum. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar burada nelerimiz varmış bir bakalım. Bu erişte, ev eriştesi. Bunu ben kendim kestim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu arkadaşlar zeytinyağı ve okulda bir öğretmenimiz söylemişti. Çok güzel. Bu da bizim oranın yöresine ait. Biz buna iskilik mantısı deriz. Bu şekilde kesilir. Ve biz bunu yoğurtlu sarımsaklı yapıyoruz arkadaşlar. Bayağı kilerimde severim varmış. Nohudum. Bu da yöremize ait. Memleketimizin. Bulgurum. Burada tarhanam var. Kayınvalidem vermişti. Güzel tarhana yapar. Un tarhanası. Ellerine sağlık bu arada. Ona da teşekkür ediyoruz. Burada da şekerim.
Kiler dolabım böyle arkadaşlar, merdiven. Ben bu şekilde kavanozlara koyup ağzını kapatıyorum. Ve burada yarma deriz, keşkek. Bu da yine bizim oranın keşkeği. Burada annem tarhana vermişti. Kendi annem sağ olsun. Yani onlar yapıyor bizim tarhanalarımızı. Bizim buralarda tarhana kurumuyor. O yüzden annem verdi. Bu da annemin verdiği tarhana. Ona da teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Bu şekilde arkadaşlar. Burası bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ben buranın kapağını kapatayım. Bir şöyle bezinden alayım. Dışarıda da martıların sesi geliyor. Balkonda olduğum için. Şimdi arkadaşlar aşağıya kavanozların olduğu bölüme geçiyorum. Şimdi kavanozlarımızda nelerimiz kalmış, neler yapmışız, kış boyu neler yemişiz. Bir onlara bakalım. Bir tane domates sosum kalmış. Görüyorsunuz. Acılı ezme deriz biz buna. Ve burada yaprağım, bağ yaprağım var. Biz böyle kavanozlara basıyoruz arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyoruz? Sıcak suda hafif haşlıyoruz. Hafif tuz atıyoruz ve kavanozlayıp ağzını kapatıyoruz. Aynı melemen yaptığımız gibi yapıyoruz arkadaşlar. Burada da yapraklarım var. Burada da sağ olsun annem kuşburnu yapar. Her sene yapar. Bana da verir. O annemin verdiği kuşburnu. Görüyorsunuz. Burada arkadaş, evet, incir reçellerim. Ben reçeli çok yaparım ve evde de çok tüketiliyor. Bizim incir evimizde çok tüketilir reçeller. Bu da reçel.
Bu da ayva reçeli. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Yakından göstereyim. Ben bunları yapıyorum yazın. Kışın da tüketiyoruz. Tabii burası doluydu. Bu da arkadaşlar bük üzümü. Bük üzümünden yapmış kız kardeşim. Kız kardeşim vermişti. Onun da ellerine sağlık. Teşekkür ettim. Bu da arkadaşlar erik ezmesi deriz. Erikle yapılıyor bu da. Komposto gibi. Ve bu da pekmez arkadaşlar. Biz bunları yazın yapıp kışın da böyle tüketiyoruz. Bu da pekmez. Bir şeyimiz kalmamış. Bu da komposto, fişne kompostosu. Bunu da kaynatıp kavanozlayıp böyle tüketiyoruz arkadaşlar. Bu da olmuş incirin ezilmiş hali. Bu şekilde. Bu da çok güzel oluyor. Arkadaşlar kavanozlarımız o şekil. Bu kayısı reçelim arkadaşlar. Yakından göstereyim. Ben reçeli çok yapıyorum. Çok tüketiliyor. Çok da seviliyor. Çok da güzel reçel yaparım. Şimdi arkadaşlar sizin belki hiç duymadığınız bir şey söyleyeceğim. Bu bizim oranın yaprak, bağ yaprağı. Biz bunu yırtarız küçüklerinde ve bunu kavanozlayıp yırtma deriz. Yırtma yemeği yaparız yani. İsmi yırtma yemeği olarak geçer. Yırttığımız için bağ yaprağını. Bunu da salçalı, baharatlı, etli yemeğini yaparız. İnşallah bir gün yapacağım size bu yırtmayı. Bu da incirimiz. Bu da aynı yırtma. Bu da pekmezim arkadaşlar. Arkadaşlar kiler dolabımda bu kadar kavanozum kalmış. Yani yaz geldi gerçi. Her sene ben buraları dolduruyorum. Orayı dolduruyorum arkadaşlar. O tür bir kiler dolabımın içindekiler bunlar. Biz az almıyoruz arkadaşlar. Tabi bu da arkadaşlar turşu, salamura yaptım. Bu kendi bahçemden yapıyorum. Kendi bahçem var. Geçen sene bahçe ekmiştim. Oradan yaptığım turşularım. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Tuzlu su da bu. Bizim oranın yöresine İskilip'in turşusu. Tuzlu salamura yatırılıp sirkeyle kurulan bir turşu. Ve size tanıttım. Ve de arkadaşlar.
Ve bu da yine bizim oranın üzüm sirkesi. Şıra deriz biz bu sirkeye. Şıradan oluşuyor. Gayet. Aslında turşularımızı hep bu sirkelerle kurmamız gerekiyor ama biz alışmışız hazıra. Hazır kullanıyoruz. Ve benim kilerimdeki bunlar arkadaşlar. Bugün kiler dolabım bu şekilde.